Malumunuz Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi Denizli'de yoğun bir hafta sonu geçirdi. Pazar günü sabahta Delikli Çınar Meydanı'nda mermer heykel sergisini gezdi.
Kömürcüoğlu Mermer tarafından Uluslararası Taş Heykel Kolonisi heykel sergisi Denizli Belediyesi önünde görücüye çıktı. Sergide Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Denizli Valisi Abdülkadir Demir, AK Parti Denizli Milletvekilleri, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, daire müdürleri ve vatandaşlar katıldı. Heykel sergisinde ilk konuşmayı Nihat Kömürcüoğlu yaptı. Kömürcüoğlu, mermeri hiçbir zaman sadece bir taş görmediğini belirtti.
Güzel taşa verilmiş şekiller. Bunun için e, e, seyircilerimize, sergimizi gezenlere bu heykellere baktıklarında kendi yorumlarıyla mutlu olmalarını dilerim. Hepinizi buralara geldiğiniz için teşekkür ederim, saygılarımı sunarım.
Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli'nin sanatta ve kültürde her gün taş üstüne taş koyduğunu, ilerleme kaydettiğini söyledi.
Denizli Belediyesi ve Denizli sanatta, kültürde her geçen gün taş taş üstüne koyuyor. Daha ileriye, daha yukarıya gitme konusunda yeni projelerle sizlerin karşısına çıkıyor. Bugün de burada Uluslararası Taş Heykel Kolonisi'nin bir bölümünü Deli Çınar Meydanımızda sergiliyoruz. Ben bu heykellerin ortaya çıkmasında öncülük eden, bayrağı çeken çok değerli Nihat Kömürcüoğlu abimizi çok çok teşekkür ediyorum. Uzun yıllardır bu işin peşinde ve emek veriyor, her türlü desteği veriyor. Denizli'de birçok heykeltıraşları misafir ediyor. İşte onların sonunda çıkan ürünler bugün Deli Çınar Meydanı'nda sergileniyor. İşte taşların içinde neler gizliymiş, o heykeltıraşlar onları ortaya çıkarıyor. Ben öncelikle Nihat Kömürcüoğlu abimize bu sanata, kültüre vermiş olduğu destekten dolayı, fedakarlığından dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Denizli'nin sadece ticarette ve tekstilde değil, sanatta da iyi yerlerde olduğunu belirtti.
Bu tabii bizim belediyeci olarak Denizli'mizin yollarını, sokaklarını, kaldırımlarını, Denizli'de ilk geldiğimizde şu arkada gördüğünüz Atatürk anıtının o duvarlarını, sütunlarını, yanındaki o kitabeleri falan, onları yaparken ki işbirliği yaptığımız abilerimizden.
Ben bu kaçıncı sergisi bilemiyorum ama benim bildiğim kadarıyla beş altı defa oldu galiba. Burada ama demokrasi orada, ondan sonra fabrikanın orada yaptıklarım her sene, evet, her sene bir heykel etkinliği yapılır. Onlara da hep katılmaya çalıştık. Ve inşallah bundan sonra Denizli'mizin muhtelif yerlerine de Denizli'mizi anlatan, Denizli'mizin tarihini, Denizli'mizin sanayisini, Denizli'mizin zenginliklerini, kültürlerini anlatan eserlerle Denizli'mizi süslemek de tabii ki belediyemizin işi. Şurada bu horoz, horoz heykelinin tabii bizim dönemimizden beri devam eden bir hikayesi vardır. Onun için de biz de karınca kararınca zaman zaman fikir beyan ettik. Bu biraz uzun sürdü diye sizlerin de dikkatini çekmiş olabilir. Bazen de belki konuşulmuş olabilir. Horozun altındaki kaide böyle değildi. O bittikten sonra bir gün belediye başkanımızla yaptığımız incelemede dedik ki bu böyle olmamalı. Hemen Nihat abiyi çağırdık. Nihat abimizle yaptığımız incelemeden sonra değişti, tamamen değişti ve bu güzel hale yine mimarın tabii ki müellif yapanın e, o onayıyla böyle güzel bir hale geldi. Ben bugüne kadar vermiş olduğu katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Oldu mu?
Altın kemer yok. Bu altın kemerden önceki hali.